Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Benim kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Nikita. Ben Türkiye'de yabancı öğrenciyim. Siz biliyorsunuz, ben 6 ay Türkçe uzaktan öğreniyordum. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Tahmin olan var mı? Tabii ki. Artık ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'nin başkenti yaşıyorum, Ankara'dayım. Ben bir ay önce Türkiye'ye geldim ve burada yaşıyorum. Ve şimdi alışmaya başladım. Yani çok uzun zaman alışmak için gerek yoktu. Çünkü ben Türkiye'ye önce çok kere geldim. Ama ben sadece Alanya'da tatil yapıyordum. İstanbul'u ziyaret ettim. Ama ben Türkiye hakkında çok şey biliyorum. O yüzden çok uzun zaman alışmak için gerek yoktu. Ben çok hızlı alışmadım ve şimdi rahat rahat Türkiye'de yaşıyorum. Çok uzun zaman video paylaşmadığım için çok özür dilerim. Benim Türkiye'ye gideceğimi öğrendikten sonra benim hiç boş vakitim yoktu. Çünkü çok şey hazırlamaya yapmam gerekti. Önce ben Moskova'ya gittim. Orada evrakları hazırlamam gerekti. Orada Türkiye konsolosluğa gitmek gerekti. Ben konsoloslukta öğrenci vize aldım ve sonra benim şehrime geri döndüm. Orada Türkiye'den bileti alacağını bekliyordum. Bana ÖTB ofis bileti gönderdi ve ben 22 Haziran'dan beri burada Ankara'da yaşıyorum. Artık ben bütün işlerimi yaptım ve daha boş zamanım var. Arkadaşlar, ben ÖTB öğrenciyim. Yani burs kazanan öğrenciyim. Nasıl burs kazandım? Burs kazanmak yabancılar için ne yapmak gerekti? Ben sonraki videoda bahsedeceğim. Video kaçırmamak için benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Türkiye'ye geldikten sonra hemen yüz yüze derslerim başladı. Siz inanmıyorsunuz ne kadar çok yüz yüze dersleri ben bekliyordum. Ben C1 bölümü bitirdim. C1 sertifikatı aldım. Şimdi uzaktan eğitim dolayı 300 saat yaz okulumuz var. Biz şimdi Eylül'e kadar yaz okulda okuyoruz. Sonra daha 40 saat akademik Türkçemiz var. Ve sonra birinci sınıfta okumaya başlayacağız. Ve şimdi ben sık sık video paylaşacağım. Çünkü artık ben rahat rahat video çekebilirim. Türkiye'de yaşadıkça ben size çok şey bahsedeceğim. Nasıl Türkiye'de yaşıyorum? Yabancı öğrenci olarak Türkiye'de yaşamak zor mu, kolay mı? Türkiye'de bana ne tuhaf geliyor, ne Türkiye'de seviyorum, ne Türkiye'de sevmiyorum. Türkiye ve Rusya arasındaki ne farklar var? Ben benim kanalımda Benim videolarımda bahsedeceğim. Bu videolar kaçırmamak için lütfen beni takip edin. Tabii ki arkadaşlar, ben yorumlarınızı okuyorum. Siz çoğu insanlar sen önce diyorsun ama daha doğru önce demek. Tamam, ben artık anladım ve alışmaya başladım. Artık önce demiyorum. Artık önce diyorum. Kusura bakmayın. Ben sizinle ve benim kanalımla her zaman, her videoda daha iyi konuşacağım. Çünkü ben Türkçe öğrendikçe daha iyi konuşacağım. Ve şimdi sizden yeni yorumları bekliyorum. Söyleyin, 2 ay geçti. Ben Türkçe daha iyi konuşmaya başladım mı, başlamadım mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben şimdi sizin için yeni video hazırlamaya gidiyorum. Ve birazdan sonra biz tekrar görüşeceğiz benim kanalımda. Çünkü ben birazdan sonra yeni video paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar.